Zagor, Çiko'nun Şanssızlığı. Zagor ile Çiko, Bravari Kalesi'ne gelirlerken eski dostları olan kale komutanının oğlu orduya yeni katılmıştır. Ne var ki genç Madenburg görevine devam etmek niyetinde değildir ve bu yüzden babasıyla tartışır. Örneğin bir arkadaşım yedi yüzden fazla işçiye çalışma olanağı sağlayan bir tekstil işletmesini birlikte yönetmemizi önerdi. Batı'da yeni kurulan bazı sanayi dallarını geliştirmeyi başarabileceğimizi sanıyorum. Böylelikle halk iş aramak için doğudaki tehlikeli bölgelere göçe zorlanmayacak ve... Hayır, hayır, imkansız. Saçma sapan konuşan bir tüccar kafalı benim oğlum olamaz. Hayır, kılıç tutmaktansa kumaş parçalarını hayal eden biri kesinlikle Madenburg ailesinin bir ferdi olamaz. Bu kadarına dayanamam. Bu utanç beni öldürür. Tanrım, kalbim, kalbim, albay, albay. Haplarım, haplarım şurada. Çiko çabuk, bir bardak su getir. Ölüyorum, ölüyorum. Baba, yalvarırım kendini bu kadar üzme. İşte için şunu albay. Sana az önce söylediklerimi unut. Ben, ben sana bu denli acı vereceğimi tahmin etmiyordum. Ne istersen yapacağım. Yarın sabah bölüğüme komuta edeceğim baba. Walter. Hmm. Tanrı senden razı olsun oğlum. Kendimi yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Göreceksin, fikrini değiştirdiğine pişman olmayacaksın. Başlangıçta sandığın gibi askerliğin insanlık dışı bir yaşam olmadığını anlayacaksın. Hmm, evet, belki öyledir baba. Şimdi biraz dinlen. Yarın sabah birlik hareket ederken seni komutanlığın önünde görmek istiyorum. Orada olacağım oğlum. İyi geceler dostlarım. Yarın görüşürüz.
İyi uykular Walter. Ertesi sabah. Takım ileri marş! Karamba, karambita, Walter'e subaylığın yakıştığını kabul etmek lazım. Hmm. İhtiyar Madame Burak'a bak. Gururu ve sevinci her halinden belli oluyor. Onun için çok önemli bir an olmalı. Hmm. Umarım günün birinde bu yersiz inadı yüzünden pişman olmaz. Güle güle. Talihin açık olsun çocuklar. Çabuk dönün. İyi şanslar. Güzel. Artık kendi işimize bakabiliriz. Uh, seninle gelmemi ister misin? Gereği yok Çiko. Biz Dawson'la konuşurken senin de bulunman için bir neden yok. Daha iyi. O halde kalede bir tur atar ve üzerimdeki ağırlığı atmak için bir... Anladım, anladım Çiko. Al bakalım sevgili fıçım, afiyet olsun. Kulüp. Yarım dolar ha? Uuu, sağ ol, ne kadar da eli açıksın. Umarım bu cömertliğin sayesinde en azından iki saatcik daha ayakta durabilirim. Yarım dolar. Pöh! Tam İskoçyalılara yakışır cimrilik örneği. Mutlaka soylarında bir İskoç olmalı. Hıh! Selam dostum, yarım dolarlık nefis bir öğlen yemeği yemek için oturabilir miyim? Yarım dolarlık öğlen yemeği mi? Eğer bütün paran bu kadarsa ayakta kalmanı tavsiye ederim. Benimki gibi tanınmış bir lokantada sadece bir sandalyede oturmak bile bir dolardan fazla tutar. Yarım dolarlık nefis öğlen yemeğine gelince, işte sana yirmi tane haşlanmış fasulye. Bir de müessesenin ikramı olarak sahanda yumurta. Ha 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 ha. Gol.
Yapma Jimmy, onu iyi beslemezsen bu zavallı yavrucak nasıl büyür? Fred haklı. Onun yaşındaki çocukların büyümek için iyi kalori almaları gerekir. Ne kadar da kalpsizsin Jimmy. Garibanın ömrünün sonuna kadar böyle bücür kalmasını mı istiyorsun yoksa? Ha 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 ha. Pö, aman ne kadar da şakacısın. Ama belki biz onun büyümesine yardımcı olmak için bir şeyler yapabiliriz. Sahi mi Fred? Tabii, onu bir bitki gibi sulamayı deneyebiliriz. Ha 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 ha. Öhö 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 hapşu. Uuu, yöntemin pek işe yaramadı galiba Fred. Allah kahrbela. Bir santim bile uzamadı. Aksine bana kalırsa biraz çekti galiba. Ha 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 ha. Uuu, belki de viskinin yüzündendir. Bir kere de cinle deneyelim. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Benim yemeğim bu mu meyhaneci? Evet yabancı. Bu da müessesenin ikramı olan sahanda yumurta mı? Öyle yabancı. Harika, al sana yarım dolar. Teşekkürler, afiyet olsun. Bana değil, bu iki gorile afiyet olsun desen daha iyi olur. Çünkü bu nefis yemeğin tadına onlar bakacaklar. Vay canına, Allah kahretsin. Hoşça kal meyhaneci, eğer Toto'da kazanırsam tekrar gelirim. Bu arada şu sarhoş müşterilerini de buradan uzak tutsan iyi olur. Ha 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 ha. Bir dakika yabancı. Öyle hemen çekip gidemezsin. Önce yerleri temizle bakalım. Haydi, işte böyle. Ne dersin Jimmy? Bu paçavrayla bütün lokantanı pırıl pırıl parlatalım mı? Ha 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 ha. Bu, bırak beni, bırak diyorum alçak. Ee, yetti artık beyler. Bana kalırsa o zavallıyla fazla uğraştınız.
Haydi rahat bırakın onu. Sarhoş da olsanız şakalarınız sınırı aştı artık. Hangi şakadan bahsediyorsun sen asker? Arkadaşlarımla benim hiç şakamız yoktur. Aa, doğru mu Ernest? Çok doğru Fred. Ha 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 ha. Pis serseriler, şimdi gösteririm size. Ha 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 ha. Demek canın gülmek istiyor yağ tulumu. Allah'ın cezası, kalın kafalı. Hey, hay aksi. Bana bak, sen fazla ileri gittin, suratsız şişko. Şimdi sana gösteririm. Aa, gayret dostum, süvariler nasıl dövüşürmüş göster ona. Pö, ben de sana süvarilerin nasıl dayak yediğini göstereyim. Allah kahretsin, artık yeter. Durun, durun, aklınızı mı oynattınız? Oy, ah! İmdat, imdat, içeride adam öldürüyorlar, imdat! Hay Allah, ne diyorsun sen asker? Sarhoşlar birbirine girdiler çavuş. Ben şimdi onlara gösteririm. Hey içeridekiler, ne oluyor burada yahu? Yarım saat kadar sonra. Güzel, bu iş tahminimden önce halloldu. Bu durumda yarım saate kadar tekrar yola koyulabiliriz. Vay canına Çiko. Şimdi aklımı oynatacağım. Hay Allah, yine neler karıştırdın? Şey, ben aslında çok üzgünüm Zagor. Ama az önce barda arkadaşının başı derde girdi. İçkiyi fazla kaçırınca sarhoşların çıkardığı kavgaya karışmış. Çiko sarhoş mu, sarhoş mu olmuş? Hay Allah, cebindeki yarım dolarla buna nasıl başardın? Bir türlü anla, anlamıyorum doğrusu.
Ne diyeceğimi bilemiyorum Zagor. Fakat biraz koklarsan anlarsın. Hay aksi, leş gibi içki kokuyor. Hayır, doğru değil. Ben viski falan içmedim. Onu başımdan aşağı boşalttılar. Bir şişede cini sonra bunları birkaç gün sonra bu olayı soruşturacak olan görevli subaya anlatırsın. Ne yazık ki o zamana kadar seni içeri tıkmak zorundayım. Hayır, oysa bugün gitmek istiyorum. Bir bu eksikti. Ne aksilik. Bir türlü uslanmayacaksın Çiko. Ne zaman yalnız kalsan mutlaka başına bir iş açarsın. Fakat Zagor, yemin ederim ki bu kez bir suçum yok. Artık gidelim beyler. Haydi diğer sarhoş dostlarına katıl bakalım sen de. Uh. İnan ki bu duruma çok üzüldüm Zagor. Ama anlamaya çalış. Dostuna özel muamele gösteremem. Anlıyorum çavuş, haklısın. Ama bu işi en az, en kısa zamanda sonuçlandırmak için elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Sakın meraklanma. En kötü ihtimalle Çiko on gün hapisle paçayı kurtarır. Hmm, hoşça kal Zagor. Sonra görüşürüz çavuş. Ne aksilik, ister istemez kalede kalmak zorundayım. Hele hapisten çıksın ona güzel bir ders vereceğim. Pöh, deli olmak içten değil. Olayı takip eden günlerde Baltalıyla çeşitli şeylerle uğraşarak zamanını değerlendirdi. Bazen askerlerle sohbet ederek onlara anılarını anlattı. Zaman zaman bazı kale sakinleriyle kısa av partilerine katıldı. Bazen de fizik kondisyonunu korumak için her zamanki çalışmalarını sürdürdü. Hay Allah, bir tane daha mı ekliyor? U işte şimdi abarttı. Doğru. Başarmasına imkan yok. Beceremeyecek. İddiaya giren var mı? Başaramazsa iki dolar. Ben de Zagor'a karşı üç dolar koyuyorum. Ben ona güveniyorum. Bir buçuk dolar. Zagor'a karşı iki dolar. He he he. Haydi bakalım çocuklar. Çıkın paraları.
Ha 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 ha. Bu defa sırtındaki gömleği bile alacağız çavuş. Zagor'a karşı dört dolar. Benden bir dolar. Biliyor musun Zagor, ben kuşku duymaya başladım. Merak etme dostum. Bu sabah kendimi çok formda hissediyorum. Bu fıçıların üstünden bir kelebek rahatlığıyla atlayacağımdan emin olabilirsin. Ayrıca zavallı Çiko'ya biraz yiyecek göndermek için birkaç dolar kazanmam gerek. Hapishanede verilen yemekler onun dişinin koyuğuna bile gitmez. Bundan eminim. Haydi generaller, bahse devam edelim. Eğer içinizde hala kararsız olanlar varsa bir iki dolarını daha gözden çıkarması için onu ikna etmeye çalışacağım. Ne? Bir fıçı daha ekliyorum. Vay canına. Yanılmadığımıza eminim. Yüzde yüz kazanacağız arkadaşlar. Ben iki dolar daha yatırıyorum. Ha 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 ha. Ben de beş dolar daha. Oo hayır, sen çıldırmışsın dostum. Beni iflas ettirmek mi istiyorsun? Zavallı ben, eminim bu hikaye altı aylık maaşıma mal olacak. Hapı yuttum. Lütfen Zagor, onlara şaka yaptığını söyle. Son fıçıyı hesaba katmasınlar. Ağzımdan çıktı bir kere dostum. Koyduğum yedinci fıçı da yerinde kalacak. Her şey tamam mı? Tamam Zagor. Mahvoldum. otuz yıllık emeklerim, dişimden tırnağımdan artırdığım paralarım bir anda uçup gidecek. Bir anda mı? Bir sıçrayışta demek istiyorsun herhalde. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Zagor'a karşı beş dolar daha. Bahisler kapandı artık. Seni bekliyoruz Zagor. Güzel. İyice konsantre olabilmem için hepinizin susmasını rica ediyorum. Tamam mı? Tamam Zagor. Şşt! Arkadaşlar susun. Susalım arkadaşlar. Zagor oradakilerin dikkatli bakışları altında bir iki adım ilerledi. Sonra dönerek gözlerini uzun fıçı dizisine dikti. Devamı gelecek sayıda.